Gel ey sevgili, ne derdimi sor ne halimi. İster yar ol gel, istersen yara. Huzur olsan da gel, dert olsan da. Gel ey sevgili, yollarıma düş gel. Dağları gölleri aş, taşlar dikenler de olsa gel. Bekliyor, dayanamaz, özlemiş de gel. Gel ey sevgili, gel de derman ol derdime. Yağmur ol gel kurumuş toprağıma. Rüzgar ol gel bulutlu gökyüzüme. Güneş ol gel karanlık evime. Götürdüğün yarımı da al gel. Gel ey sevgili, anla halimden. Bıraktığın yerdeyim, arama beni. Dön ey sevgili, dön ey sevgili.